Sevgili izleyenler, TunashoppingTV ekranlarından yeniden merhaba. Bugün teknoloji reyonumuzdayız. Sizlerle bir başka telefonla birlikteyiz. Özel bir telefonla karşınızdayız. Efendim, telefonumuzun markası Trident. Trident telefonumuzun çok böyle güzel can alıcı özellikleri var. Onları hemen sizlerle paylaşmak istiyoruz. Wi-Fi özelliği var. Wi-Fi özelliği olan telefonunuzda sizler kablosuz ağın olduğu her yerden ücretsiz olarak internete girebileceksiniz. İnternete girebilmek için ekstradan bir internet paketine sahip olmanıza gerek kalmayacak. Bir kere dokunmatik ekran özellikli telefonumuzla birlikte sizler efendim hem çağı yakalamış olacaksınız hem de modern görünümlü bir telefona sahip olmuş olacaksınız. Bunun yanı sıra tabii ki kamerası da var. Kamerasını birazdan sizlerle paylaşacağız ayrıntılarını. 2 megapiksel kameramız var. Hem ön hem arka kamerası var ve ayrıca efektli çekimlerle birlikte farklı farklı güzel güzel çekimlerde sizler keyifli yapabileceksiniz. Tabii ki güzel çekimler, efendim güzel güzel resimler demişken aklımıza yeteri kadar hafızası var mı diye geliyor. 8 GB'a kadar SD kartla artırılabilir hafıza özelliği de telefonumuzda mevcut. Şöyle hemen ekranımıza bakalım çünkü gerçekten avantajlı bir model. Bir de telefon dediğimiz şey değil mi efendim, böyle her şeyini görmek istiyoruz, görerek almak, dokunarak almak istiyoruz. Sizler için dokunacağız ve sizlerle paylaşacağız. Öncelikle ekranımızdan sizlere hemen bahsetmek istiyoruz. Şöyle hemen paylaşalım sizlerle. Tabii ki öncelikli amacı arama yapmak, mesajlaşmak olan telefonumuzdaki tuş takımlarının büyüklüğü bizler için çok ama çok önemli. Şöyle hemen sipariş vermek için telefon numaramızı da bir yandan yazalım. 0216 645 0645. Hani vardır belki bu telefonu biliyorum, ne zamandır da yayına çıkmasını bekliyorum. Şimdi yakalamışken hemen sipariş vereceğim diyenler efendim tekrarlayalım. 0216 645 0645 telefon numaramız sipariş vermek için. Bu şekilde de tabii rakamları yazarken şunu gördük. Hem rakamların büyüklüğü hem de efendim dokunmatik ekranımızın hassasiyeti gayet başarılı. Şöyle isterseniz hemen ana menümüze gelelim. Yine baktığımız zaman ibarelerin büyüklüğü çok ama çok önemli. Hepsi gayet anlaşılır. Kameramızdan bahsetmiştik. Şu an şu şekilde arka kameramızı görüyorsunuz. 2 megapiksel kameramızla birlikte çok ama çok güzel resimler tabii ki çekebileceksiniz, kaydedebileceksiniz. Gayet başarılı. Şöyle baktığımız zaman da telefonumuzu hemen isterseniz şöyle bir kulağımıza koyalım değil mi? Bazı telefonları çok beğeniyoruz, özellikleri çok güzel. Bunlara biraz kapılıp kullanışlı olmasından uzak kalabiliyoruz, çok önem vermiyoruz. Fakat telefonumuzla şimdi saatlerce konuşmalar yapacağız. Değil mi, sevdiklerimizle ulaşacağız. Onlarla konuşurken bizi yormaması, hafif olması bizler için çok önemli. Bu hafifliği tabii ki sunarken, sağlarken Aynı zamanda da yeteri kadar ince oluşu, ekranı tamam büyük olması gerekiyor. Tabii ki ibareleri, tabii ki gösterdiği her şeyi net bir şekilde görebilmemiz gerekiyor. Fakat cebimize rahatlıkla taşıyabilecek miyiz, değil mi? Bu inceliklikte yine bu büyüklüğe de önem vermesi gerekiyor. İşte bunları tam anlamıyla sağlayan çok ama çok başarılı bir model. Hemen menümüzde gezinmeye devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi birçok güzel uygulama var. Onlardan bir tanesi radyomuz. Radyomuzun ana ekranı da gerçekten çok havalı. Hem dışarıya ses verebilme özelliği var, hoparlör özelliği olduğu için, hem de yine efendim kulaklık yardımımızda hemen şu üst kısmı görmüş olduğunuz kulaklık girişimiz var. Kulaklığımız da sizlere gelecek, hatta hemen gösterelim. Kulaklık girişimiz yardımıyla sizler ne yapabileceksiniz? Radyonuzu dinleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki telefonumuzda bir de handsfree özelliği var. Yani eller cepte formatta bizler ne yapabiliriz? Yürüyüşe çıktığımızda ya da o anda başka işlerle meşgulken ama sevdiklerimiz de hatta bekliyorken onları bekletmeden rahatlıkla konuşabileceğiz. Çünkü efendim mikrofonlu kulaklığımız sizlere gelecek. Gayet şık, siyah beyaz böyle efendim çok da havalı bir kulaklık. Bunun yanı sıra tabii şöyle telefonumuzla birlikte sizlere neler gönderiyoruz dedik. Diğerlerinden de bahsedelim. USB girişi şarj aletimiz gelecek ve USB kablomuz gelecek. USB yani şarj aletimizin USB girişli olması aslına bakarsanız çok ama çok avantajlı. Çünkü USB kablomuz yardımıyla bizler bilgisayarımızdan telefonumuza, telefonumuzdan bilgisayarımıza resim ya da müzik alışverişi yapabiliriz. Bunun yanı sıra sadece efendim prizlerden değil, telefonumuzu bilgisayarımızdan da şarj edebileceğiz. Yani çok ama çok avantajlı, çağı yakalayan bir model. Şimdiye kadar güzel bir telefon arayışındaydınız. Baktınız, gezdiniz, tozdunuz. Şöyle çağı yakalayan, şık, modern bir telefona sahip olmak istediniz. Fakat bunu bir türlü bütçenize buluşturamadınız. Efendim sizler için karşınıza Trident telefonumuzu çıkardık. Hem çağı yakalayan, incecik, şık bir tasarımı olan, bunun yanı sıra Wi-Fi özelliği ve bakın en güzelini sona sakladık. Çift sim kart özelliği olan harikulade bir telefon var. Hemen sipariş verebilirsiniz. Telefon numaramızı bir kez daha hatırlatalım. 0216 645 0645 telefon numaramızdan bugüne özel fiyatıyla bu ürünü yakalayabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz kapıda nakit olarak ödeyip, dilerseniz havale, posta havalesi, EFT ya da kredi kartına 6 aya varan vade farksız taksitlendirme seçeneklerimizden de faydalanarak ödeyebileceksiniz. Kaçırılmayacak bir fırsat. TunaShopping TV'ye özel bir fırsat. Trident cep telefonumuz karşınızda. Çift hatlı, Wi-Fi özellikli, çift kameralı ve dokunmatik kapasitif özellikli olan, Bluetooth özelliği olan, radyosu olan, 8 GB'a kadar artırılabilir hafızası ve yine ekranı TFT özellikli olan bu telefonu hemen değerlendirin diyoruz. Ayrıca telefonumuzda internet özelliğinden sizlere bahsetmiştik. Wi-Fi özelliğinden şöyle biraz güzel güzel kullanım detaylarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Çünkü telefon alırken tabii ki belirli detaylar bizler için önemli. Tabii tasarımdan bahsettik, özelliklerinden bahsettik fakat rahat kullanımlı olup olmadığı. Yani çok güzel özellikleri var fakat biz o özelliklerini tam anlamıyla eğer Çözemiyorsak, kullanamıyorsak bir anlamı kalmayacak. Şöyle ekranımızdan hemen tekrar başlayalım sizler için paylaşmaya ayrıntıları. Hemen görmüş olduğunuz gibi uçuş moduna anında alabiliyorsunuz. Uçuş moduna almanın yanı sıra Bluetooth özelliği var. Ses kısıp açma anında bunları yapabiliyorsunuz ve Wi-Fi özelliğimiz var dedik. Wi-Fi ayarlarımızı hemen buradan yapıyoruz. Bakın hemen ne yaptı? Mevcut Wi-Fi ağlarını buldu ve buradan gerekli Wi-Fi, hani tanıdığımız, bildiğimiz, şifresini bildiğimiz Wi-Fi ağına bağlanabiliyoruz. Böyle bildiğiniz gibi kafelerde, toplu taşıma araçlarında, alışveriş merkezlerinde, artık birçok yerde, hatta evimizde zaten hali hazırdan modemden internete giriyorsak ekstradan para vermemize gerek kalmayacak. Şöyle yer imlerimize hemen bakalım. Çok sık ziyaret ettiğimiz sitelere kaydedebiliriz ve defalarca girebiliriz. Artık internet bizler için çok önemli. Sosyal paylaşım siteleri, değil mi? Facebook, MSN, bunun yanı sıra Twitter, bunların hepsine bağlanmak istiyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi Google'dayız ve buradan ne yapabiliriz? Facebook'a girebiliriz. Yine aynı şekilde efendim yazı karakterlerimizi de görüyorsunuz bu arada. Yine yazı karakterlerimiz de gayet okunaklı ve büyük büyük puntolarla. Yani bu sayede efendim sizler ne yapabileceksiniz? Çok daha rahat bir şekilde hem tabii ki yazı yazabileceksiniz, mesajlaşabileceksiniz. Hem de efendim telefonunuzdan keyif alacaksınız. Önemli olan bu. Yani büyük ekranlı telefonlar, çok çok büyük ekranlı telefonlar yerine kullanacağımız kadar, değil mi, olanları bizler için kafi olacaktır. Hemen Facebook'a da bağlanabiliyoruz. İnternete hızlı giriyor. Bu çok önemli. Hani diğer modeller telefonlara baktığımız zaman tamam belki Wi-Fi özelliği var. Fakat Wi-Fi'nin sürümü çok önemli. Her zaman söylüyoruz. Ve doğru sürümden olduğu için bakın çok daha hızlı bir şekilde hemen ne yaptık? Facebook'a bağlandık. Yine farklı sitelere girebileceğiz. Telefonumuzun çift sim kart özelliğinden sizlere bahsettik. Bir de isterseniz hep birlikte görelim. Arka kapağını açalım. Bu arada arka kapağı da gayet dayanıklı, gayet sağlam bir malzemeden yapılmış. Yani hani o başımıza gelen hemen hızlı olan çizilmeler tabii ki telefonumuzda bizleri zor duruma düşürmeyecek. Şöyle arka kapağımızı rahatlıkla çıkardık. Çift sim kart girişimizi gördük ve buraya da artırılabilir hafıza kartımızı takıyoruz. Ürünümüzle ilgili sizlerle paylaşmak istediğimiz önemli detaysa efendim görmüş olduğunuz gibi Türk malı diyor. Yani gayet önemli, gayet farklı özelliklere sahip bu ürünümüz ayrıca Türk malı özelliğinde, yani %100 yerli üretim. Yani bu açıdan da tabii ki bizlere güven verici, sizlerle paylaşmak istedik. TunashoppingTV garantisiyle sizler bu ürüne hemen sipariş verebilirsiniz. Sırada farklı ürünlerimiz var. Farklı ürünlerimize sizleri baş başa bırakmak üzere ve yeniden birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.